Bu hamur kurumaz değil mi? Başlamadım daha. Ben keserim anne onu istediğim zaman.
<laughs> Nasıl dedi?
Bu hamur kurumadı değil mi?
Yok canım, yeni koydum.
İyi tamam. Hadi başlıyorum o zaman.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bambaşka bir yerdeyim. Annemin mutfağındayım. Sürekli mantı sık, mantı sık, mantı yap diyordunuz. Ben de mantıyı en doğru kişiyle, yani annemle yapıyorum. O zaman başlayalım. Kendini tanıt. Kimsin sen? <laughs> Neyse boş ver sen mantı yap.
Konuşayım mı?
<laughs> Yok konuşma anne öyle şeyle.
Merhaba arkadaşlar, ben Sefa Okyay Kılıç'ın annesiyim.
Utanma utanma. Allah'ım benden benden ha- hazır bekliyormuş meğersem.
Annesiyim. Bugünü iple çekiyordum. Epeydir söylüyordu. Bir türlü fırsat olmadı. Bugüne kısmetmiş. Biz de bugün dedim oğlumun takipçileriyle bir mantı yapalım dedik. Kayserili Nevşehir iki e, şehir e, karışımıyla beraber.
Ben böyle kanal açışı yapmadım ben. Neyse sen hamuru açacaksın. Ben hızlıca, hadi sen söyle hamuru.
Söyleyeyim mi? Hı. iki kilo hamura iki tane yumurta, e, bir buçuk kahve kaşığı e, tuz konacak. E, sert bir hamur yapıp poşette buzdolapta bekletilecek.
Aynen ben
Sonra beze yapıp e, içi hazırlanacak. Yarım kilo kıyma, üç tane orta boy soğan küçüğünde, baharat istedi, isteğe göre tuz, karabiber, nane, kimyon, maydanoz hepsi harmanlayıp mantımıza başlayacağız.
normalde maydanoz konur mu?
İsteğe göre. Nevşehir'de konur, Kayseri'de konmuyor.
Ya bırak anne ya şimdi <laughs> mantıyı gelin geldikten sonra öğrendiğini biliyoruz yani.
E, evde de yapardım. Daha on altı yaşında evlendim.
Ya git Nevşehir'de yapar mıydın mantı?
Tabii.
İyi bakalım hadi.
Babaannem mantı yapıyor diye istediydi, ben de sevdiydi.
Allah Allah. Annemin saydığı malzemeler kıyma, soğan, maydanoz, soğan, baharatlar.
Tamam.
İşte kavurduk. Bunları karıştırıyoruz bir güzel. Annem de hamuru açacak. Annem dururken ben açmayayım hamuru, o kadar da değil. Bu yarışmada hamur açıyorduk, gördün değil mi beni?
Evet. Hamur da açtınız, çiğ köfte de yoğurdunuz.
İyi güzel açtın mı?
Evet, küçükken babaanneyle yaptığım, benle yaptığım şeyini gördün, e, tecrübesini.
Buraları keseceğim. Fazla kibar konuşmana gerek yok. Normal konuş. Ben altı ay televizyonda durdum. Ben neysem hiç.
Ha, keseceğim mi? Tamam.
Yok yani ben altı ay televizyondaydım. Neysem öyleydim. Boş ver, neysen öyle ol yani.
Birileri bir laf eder mi?
Ya birilerini ne yapacaksın sen? Kendin ol.
Şunlar ne duyuluyor mu?
Bunlar ben keseceğim, sen merak etme.
Ha, tamam.
Biraz şey oldu ya.
Nasıl?
Cıvık olmaması lazım değil mi?
İyi iyi, durdukça şimdi şey soğan var ya, su, suyunu bırakır.
Yani suyunu bırakır. Ha, ilk böyle kalın oklavayla açıyorsun.
Evet, küçükle yapıyorum. Büyüyünce de büyüteceğim şeyle, büyük oklavayla.
Sürekli şey deyip duruyorlar, evde yemek yapıyor musun diye. Yapıyor musun evde yemek?
Tabii yapıyorum canım. Sen evde yapınca babasıyla abisi evde bayram var diyorlar. Niye? Sefa'nın eli değmiş diye.
Ben lise zamanında yemeği evde kendim yapardım. O zaman hani hiç aklımda aşçılık falan da yok. Güzel yapardım.
O zamanlar. İşte evde böyle ufak çaplı annemle bir kriz olurdu. Benim güzel yemek yapmama biraz bozulurdu. Ondan sonra üniversiteye başladım aşçılığa. Şuna bak diyordu. Eskiden iyice eleştiriyordu. Şimdi başıma iyice çıkacak diyordu. Gittim üstüne bir de MasterChef'e katıldım.
Evet. Çok güzel oldu.
Yani artık tescilli olarak, yani söz hakkın yok. Ne dersem o.
Evet. Şimdi babası bile babası bile bir şey oldu muydu Sefa'ya sor.
Şaka bir yana, şaka bir yana siz de biliyorsunuz mercimek çorbası aşkımı. Dünyanın neresine gidersem gideyim, Türkiye'nin dört bir yanında. Anne eli değdiği için mi nedir bilmem ama yani annemin mercimek çorbasından başka hani mercimek çorbasını beğenemiyorum, içemiyorum. İçiyorum hala, affetmiyorum da yani. Yine de bir ah bir annemin mercimek çorbası olsaydı diyorum. O zaman gelir mi bir mercimek çorbası videosu daha?
Gelir. Gelsin hadi bakalım.
Sen nasıl yapıyorsun? Süzme mi yapıyorsun, kavuruyor musun mercimeği?
Önce kavuruyordum. Sonra siz şey etmeden, kavurmadan yapın dedin söyle. Ondan sonra öyle.
Kim dedi be?
Siz dediniz ya önce salça koyuyordum, kavuruyordum.
Tamam, ben kavurmana laf etmiyordum ki, salça, salça koyma diyordum.
Salçasız yap dediniz.
Salça koyarsan ezogelin olur.
Aynen şey diyorum, kavuruyorum geçenkini.
Ha.
Geçenkini kavurdum. Kavurunca daha güzel oluyor. Şey, çiğ, malzemeler kavrulunca çiğ kokusu.
Bunun kalınlığı ne kadar olacak?
Kalınlığı şöyle. E, elimi şey ettin miydi? Şu hamura vurdun muydu? El izlerin, el izlerin e, çıkmayacak bak.
Yumuşak.
Elini hamura vurdun muydu el izleri çıkmayacak. İki kere daha, üç kere daha basmam lazım. El izim çıkmayacak.
Yalnız var ya, on numara şey değil mi ya, tüyo? on numara. Me- Mehmet Şef'in dediği on numara trik verdi anne.
Olsun.
Şey yapayım da hep annesini çalıştırıyor demesinler.
Olsun. Sen çok çalış. Evde biz <laughs> tansiyonumuz indi indi çıktı heyecandan.
Ha harbiden ha şey, yarışmadayken ben ne yapıyordunuz evde hiç siz de izlemedim.
Ne yapalım?
Hani dışarı çıksak da hani veya İstanbul'da olsak da oturup ailemle izlesem hiç. Yani öyle izleme fırsatım da olmadı.
Ya. Ne yapalım? Çok güzel bir duyguydu. Allah herkese yaşatsın bu duyguyu. Akşam oldu muydu dört gözünden beklerdik. Heyecanlı, çok güzel sevdiğin dizi olur ya onun gibi. Herkes dört gözünden beklerdi.
Terliklerin ne yapıyor burada? Terlik.
Telin. <laughs> Hı, altı yapışmaz. Açalım da şöyle.
Oldu herhalde, yarım saattir açıyorum.
Oldu, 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 tamam. Anladın mı Sefa? Elini parmağını koydun muydu izleri çı- çıkmayacak.
Tamam.
Çıktı mıydı olmamış demektir. Kenarına bir kere daha basayım.
Peki hata yaptığımda falan ne yapıyordunuz ekranda?
Hı?
Sürekli hata.
Hata yapınca <laughs> babam başlıyordu. Hadi Sefa sus sen seslenme, sen yaptın mıydı şey nazar olacak, Sefa heyecan yapacak diyordum. Ver onu.
Bu arada annem artık otomatiğe bağladığı için bıçakla değil bununla kesiyor. Annem böyle eşe dosta sürekli mantı yapıp satar hani. Eli lezzetli olduğu için de güzel yaptığı için komşular falan da hep anneme yaptırır. Bir de bizim sülale biraz geniş olduğu için onlara da yapar sürekli. Hep birlikte sohbet muhabbet ederler. Tutayım da düşmesin.
Dur.
Sen eskiden mant- mantıcıda çalıştın değil mi?
He, biraz çalıştım.
Siz küçüktünüz, sıkıldım hobi olarak.
Ha, hobi olarak.
<laughs> Dur bir dakika.
<laughs> Rekorun kaç? Günde ne kadar mantı sıkarsın?
Günde mi? on, on bir bezi.
Kilo.
Bundan da büyüktü.
Bezi. Bir bezi kaç kilo oluyor?
Kilosu bir, dur bir tanesini tartalım. Bir beziye yakın oluyor düşün. on bir bezi yapıyordu.
Tamam o zaman dur. Şimdi aklıma geldi. Challenge yapalım seninle.
on bir bezi. Ne yapalım?
Sen sıktığın mantıları kenara koy. Ben sıktığım mantıları kenara koyayım.
Hı hı.
En son tartalım.
Hı. Tamam.
Tamam. Hassas tartısı var annemin.
Tamam.
Mantıyı satarken şey yapıyor yani hak geçmesin diye gitti özellikle <laughs> satın aldı.
<laughs> Şunu bir alsana.
Biz bir bezi üzerinden bir yarış yapalım.
Üstüne düşer bak, şeyinin içine koy plastiğini. Hı.
Ana yüreğe dayanamıyor.
Tamam. Hı, ver bakayım ben. Küçükken Sefa babaannesiyle yaprak, ıspanak, yeşilliklerle böyle mutfakta çok haşır neşir olurdu. Yani küçükten belliydi. Oyalanırdı, dışarı gitmeyi sevmezdi, gezmeyi, oynamayı.
Harbiden ha, hiç dışarı çıkmazdım. Evde annemin dizinin dibinde otururdum.
Ya gider babaannesiyle bir şey yapardı mutfakta. Ondan sonra ya benle yapardı. Sonunda ne derler? Sevdiği mesleği yapsın derler ya.
Ama ben size lisede de söyledim bak, beni aşçı şeyine yazdırın falan diye. Oha ya, şuna bak, makine gibi.
on dakikada dolduruyorum üstünü.
Peki sen benim o mantıyı izledin.
Hı hı.
kırk beş dakikada ondan daha hızlı ben mantı sıkabilir miyim o kadar <laughs> daha fazla?
Ay, çok güzel oldu. Herkes beğendi yakınlarımız.
E güzel oldu da vakit yoktu, anca o kadar oldu.
Aynen. Vakit olsaydı ne derler, on numara beş yıldızdı. Biz dedik birinci olursun dedik ya, işte şans olsun.
Canım diğerleri de güzel yapmış demek ki.
Evet, hepsi de güzeldi. Hepsi de emek verdi. Ya o gün Sefagil mesela tavuk yapıyor ya. Bizim canımız tavuk istiyor. Er, ertesi gün tavuk. Bir gün de şey yaptınız ya, yağlama.
Hı.
Ertesi gün de onu yaptım. Fatmagil'i çağırdım.
Fatma ablam.
Ha, ablası gibi. Bir gün şey yaptım. Gözleme miydi? Böyle hamur işi bir şeydi, ondan yaptım. Gülüyorlar. İyi Sefagil güzel güzel şeyler yapsın, biz de onlardan yiyelim diyor babangil. Sefagil'in sayesinde güzel güzel yemek yiyoruz diyorlar.
Ailede böyle herkesin toplu olduğu zaman yapılan klasik yemekler var. Arabaşı çorbası, sonra mantı, başka halam gelince kuskus yapardı. Bu Fas mutfağına özel bir yemek var. Genelde öyle e, biz tencere yemeklerini severiz. Yarışmada da zaten görmüşsünüzdür. Bol bol yapmıştım. Ama şimdi yani anne, yani adaletsizlik bu yani, şuna bak.
Efendim? Öyle değil mi?
İyi tamam, senin doldurduklarından da yapacağım. Kabul mü?
Tamam, sık sık tamam kabul.
Ama yarış içerisindeyiz.
Yok.
Hadi neyse hadi gideyim. Sonra adaletsizlik var demesinler. Ne kadar ne kadar koyuyorsun kıymayı?
Göz kararı. E, elin alışıyor ya. Versene değil mi?
Yemin ederim makine gibi ya. O değil, ben acıktım ha. Bunu sıkalım direkt, bunu pişirip yiyelim.
Değil mi? Şeflerin üçü de iyiydi. Kardeşim olsun, abim olsun. Hepsi de yani şey abi gibiydi.
Derdim olsun.
Danino. Danino.
Da, ne? Da, ne?
Mehmet. Danino. Danino.
<laughs>
<laughs> Annem hepsini biliyordu. Mehmet Şef bir baba gibi davranıyordu hepinize hep. Hepinizden büyük oydu herhalde.
Yo, en büyük Somer Şef.
Şey hepsinden.
En büyük Somer Şef.
Hepsi ayrı ayrı size emek verdi. Allah razı olsun hepinize ayrı ayrı bir yerlerde geleceklerinizde unutamayacağınız an oldu.
Ne demek? Ya tabii canım, genç yaşta böyle bir deneyim.
Evet, herkesin eline geçmez.
Ama yurt dışında öyle çok çalışıyordum ki bakın yani MasterChef'te telefonlar toplandı. Haftada yirmi dakika konuşma iznimiz var.
Hı hı.
O zaman bile daha çok konuşmuşumdur ailemle. Yani normal zamanda hiç imkanı yok. Sürekli çalışıyordum, ediyordum, hiç fırsatım olmuyordu yurt dışında.
Aynen aynen. Bir de vakti saati belli olmuyor. Yani uzun çalışılıyor dışarıda.
Ya yurt dışında şöyle bir mantık var, hani giden görmüştür biraz, hani acımasız mı diyeyim, nasıl diyeyim. Gerçi hakkını veriyorlar ya, o, o, o açıdan güzel. Saatlik ücret alıyorsun. Ne kadar çok çalışırsan hani o kadar çok para kazanmış oluyorsun. Ee, o zaman da insan hani ya ben gurbetteyim, çok para kazanayım da hani zorda kalmayayım diye yani günde <laughs> on beş saat, yirmi saat falan çalışanlar oluyordu yani. Koskoca İngiltere'ye gittik, millet beş yüz tane fotoğraf çekindi. Ben iki üç tane anca çekinmişimdir.
Niye vaktin olmadı?
Yok, gezmeye nereden vakit bulacağım?
Çıkamadın.
Bunlar yapışmasın ha, sıkalım.
Hı. on dakikada şey diyor, kıymayı döşüyorum. on yirmi dakikada da yarım saat sürmüyor.
Bu yarım saat. Odaklandık biraz. <laughs> Normalde bu mantıyı tek başına sıkmaz annem. Yanına muhakkak sohbet edecek birilerini çağırır.
Ya insan sevdiği bir şeyi yapınca ya hiç sıkılmıyor. Kimisi zorlanıyor ya, der ki şöyle böyle.
Ne konuda?
Bu mesela iş içinde, başka bir şey içinde, yemek içinde sevdiğin bir şey yapınca zor gelmiyor insana.
Ya vallahi benim için öyle değil o durum.
Değil mi?
Ben de öyle değil ya. Ben sevmediğim işi de hakkıyla. <laughs>
Ama severek yapmak var, sevmeden.
Ya orası öyle de yani bazen hayat şartları. Bir tane bulaşıkçılığı severek <laughs> yapmadım yani. Ki evde bile bulaşık yıkamam. İlk başta aşçılığı seçtiğimde böyle herkes şey diyordu. Okuyup da aşçı mı olacağım falan diyorlardı böyle.
<laughs> Kim asmak?
Vallahi şimdi demediler mi?
He, aynen.
Dediler.
Şimdi e, televizyonda bu program çıktığı için, evet bu program çıktığı için bir de yemek, kıyafet hiç vazgeçilmez.
E şansına işte son zamanlarda bir popüler oldu yani aşçılık.
Hep aranan şey yemek.
Sen bunun kilosunu kaça satıyorsun?
Ya ne bileyim, zamanındaydı, kaç sene oluyor. Şimdi yapmıyorum ki.
Tamam, en son kaça sattın?
yirmi yirmi beşti herhalde.
yirmi yirmi beş mi? Millet elliye satıyor. Sen niye ucuza satıyorsun anne?
Kaç sene oldu ama. Ha şimdiki otuz beşti.
Şimdi altmış altmış beşe anne gene ucuza satmışsın.
Şimdiki şimdi öyle mi?
Ha, ucuza vermişim vallahi. Bir de onlar bazısı makine şeyi satıyor.
Hmm, böyle doğal olmuyor.
Neyse yeter bu kadar.
Kurumasın yoksa yapışmaz.
Ben buna koy.
Hı, hadi bakayım Sefacığım.
Hadi yarış başlasın.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben daha birdeyim beş. Oha anne dur. Sana bakmadan sıkacağım vallahi moralim bozuluyordur.
Ben mantıcıya ilk gittim. Orada bir kızımız vardı. Çok tatlı bir kız. Şey oturtturdu beni. Abla yapar mısın? Yaparım, küçükten beri. Yaparım mantıyı diyorum. Bir tane
Ama hiç profesyonel yapmadın aman abla dikkat et dedi.
ha öyle dedi. Hadi abla şu beziyi bir yap dedi. Aldım elime, yaptım, açtım. Tamam. Şeyi on numara beş yıldız şeyi aldım. Onayı alınca geçtim başına. Benden önceki gidenler hızlı yapıyor. Çok yapıyor ya. Dedim ben yapamayacağım, geri şey diyeyim. Herkesten az yapıyor. Bir tanesi de dedi ki sen hem güzel yapıyor hem yani düzgün yapıyor, işini düzgün yapıyor. Gitgide ilerletirsin. Biz senden daha az yapıyorduk başladığımızda dediler.
Böylece ma ma mantı kariyerim başlamış oldu.
Evet, bir arkadaşımız var. O çok yapıyor. Bir kişi, iki kişinin yaptığını bir kişi yapıyor. O da mantıcıya başladığınca sordum. Dedim ki bir tecrübe neyin oldu dedim. Şey dedi, gittiğimde dedi senin gibi dedi yapamadım ki dedi. Senden mantıcı olmaz, kalk bakayım evine git, evinde yap.
<laughs>
Evinde yap dediler dedi.
Şu adabı vardır mantıcı olmanın. <laughs> Ne yani mantı mantı sıkıyor.
Evet. Ha, ondan sonra bunu ben azmettim dedi. Evde sıktım, yaptım, elim hızlandı. Ondan sonra gördüğün gibi şimdi böyleyim dedi yani. Ne derler? İşleyen demir paslanmaz. Onun gibi yaptıkça güzel olur, çoğalır, tecrübeden olur. Siz mesela oraya gittiğinizde bilmediğiniz vardı, bıçak nasıl tutulur, nasıl doğranır.
O kadar değil, onları biliyorduk da hani bilmediğin yemekler, teknikleri falan öğrenmiştik yani.
O gün şefleriniz bir şey öğretti ya, onda çok tuhafıma gitti.
Hangisi?
Havuçu, patatesi soyup değişik bir şekilde şey diyordunuz ya, böyle güzel değişik biçimlerde yapıyordunuz sırada.
O zaman ben yoktum. İlk, ilk hafta yedekten geldim ya, ilk hafta gel o izlemedim onları.
Havuçları, patatesleri, sebzeleri değişik bir şekil soydular, biçim verdirdi o şefler.
Ee, ben o hafta yoktum.
Ha.
O hafta derse gidemedim. <laughs> Yedeklerden geldim.
Doğru. O zaman çalışmadığım yerden geldiler.
Çalış, ha, or- orayı ben çalışmadım.
<laughs> Çok güzel bir duyguydu. Allah hepsinin yolunu açık etsin, oğlumun da.
Tamam.
Emeklerini boşa çıkarmasın. Bir an önce şu virüs gitsin. İş kapıları açılsın hepsine, çocuklarımıza.
Bak sen ne güzel millete de hayır duası ediyor.
Hepsine de derim. Hepsi anne kuzusu oğlum.
Hı hı. Hepsi ana kuzusu.
Aynen. Ben ne diyordum? Şey, oturuyorduk bakıyorduk ya. Allah'ım hepsine de versin, oğluma da versin. Önce oğlumu söyle diyorlardı. Olsun, hepsi de emek çekiyor anne kuzusu. Hepsi de oğlumla yaşlı. Oğlum.
Bazılarının annesi de sövüyordu bize. Bombayı atayım da kaçayım ben kenara. Vallahi ben ağlayacaktım anne. Telefon hoparlördeymiş.
Hı?
Fark etmedi. Annesi giydiriyor bize.
Aa,
Neyse dedim. Sustum. Hani ne diyebilirsin ki hani?
Aynen, ne diyebilirsin dinlemekten başka. <laughs> Kulaklarını da kapatamazsın.
Yani.
Duymamış gibi olursun.
<laughs> Aynen öyle.
Neyse boş ver, biz iyi olalım da iyi, iyilik bizden olsun.
Allah herkesi Allah herkesi iyilerle karşılaştırsın.
Aynen aynen. Ama o şeflerimiz ne hep emek çektiler, bir şeyler öğrettiler.
Vallahi şey anne vallahi bana her ben herkese bir laf ederim. Hani vardır bir edeceğim bir laf ama şeflere hiçbir şey diyemem.
Hı.
Sonuçta bizim iyiliğimizi istiyorlar yani.
Ya de, ne dedi bir gün Mehmet Şef biliyor musun? O eğitmen eğitmen okulu varmış ya.
Ben izlemedim, sen biliyormuş.
Benim dedi onda biri değil dedi bunlara kızdığımı. Oradakilere daha çok kızıyorum dedi.
E, tabii canım, ben geçen gittim eğitim verdim ya orada.
Hı.
Askeri sistem bildiğin hani.
Ben dedi buradaki kızdığımı onda biri bunlara kızıyorum. Onlara daha çok dedi. Yani zannetmeyin ki dedi burada ekranda yapıyorum diye. Ben de dedim iyiliği için nasıl bir öğretmen çocuğu sıkıştırır iyi bir yere gelsin diye.
Beni lafa tutuyorsun ya.
İyiliği için.
Beni lafa tutuyorsun ya. Ama yani bakalım.
Ramazan gelirdi, hatırlıyor musun? Mantı yetişmeyecek olurdu. Ezan yaklaşırdı, Sefa gel bir şunu derdi. Hatırlıyor musun?
Aynen.
Ucundan tutardın, yapıştırırdın sonra.
Şey bir de annemle benim şey ritüelim var. Erişte kesme.
Evet, erişte de keserdik. Makinamız vardı. O zaman siz küçüktünüz ya.
Makine iyi olmuyordu ama şey.
Yo, elde de vaktim olmuyordu. Küçüktünüz ya, makineyle açıyordum. Makinede döndürüp kesiyordum. Sizin orada da vardı makine.
Ya işte bizim o erişte makinesi dediği bizim yarışmada kullandığımız makarna makinesi.
Evet.
Hani onu da erişte yapıyordu annem.
Burada yoktu o zaman. Deden Almanya'dan getirdi.
Onu ben şeye de götürdüm. İstanbul'a yarışmaya gitmiştim ya.
<laughs> Onu mu götürdüydü?
Ben senin makineyi götürdüm.
Ha, oraya gitti ya.
Üniversitenin ilk yılı işte ben meslek çıkışlı değilim. İşte bir yarışma varmış, aşçılık yarışması. Neye gideyim neye gideyim hani makarnaya yazılayım dedim. İşte okulda da dedim yani yarışmaya gideceğim falan. Bir iki meslek liseli vardı, şey diyordu. Sen yapamazsın bilmem ne şöyle filan. Yarışmada gittim, ikinci oldum. Onlar <laughs> dereceye bile giremedi. O zaman da milletin çenesini kapatmış.
Değil mi? Şey, bir laf var, var ki atalarımızın ummadığın taş baş yararmış.
Ya hani bil ya o değil, yok hani bilmeyen değil, hani öğren öğrenmemek hani ayıp muhabbeti. Hani otur oturdum çalıştım yaptım.
Evet.
Atom parçalamıyor ki. Yani açıyorsun makarna yapıyorsun yani.
Aynen aynen.
Ne, ne kadar yapamayabilirsin.
Ya,
Yani iki defa yap, üç defa yap, dördüncüye zaten yaparsın.
aynen. Yeter ki iste. Bir laf var ki bilmemek ayıp değil öğrenmemek atalarımızın.
Neyse anne moralim bozuldu.
Ne oldu?
Şuna bak, üç katı mı sıktın şimdiden ya?
Sonra şey olurdu Sefa, anlatayım.
Ne?
Ramazan'da gittiydim şeye, mantıya.
Hı.
Oradaki arkadaşların akşam böyle yemek davet ediyorlar ya yakınlarına. O zaman yemek davet edecekleri kişiye düzgün olacak ya. Derlerdi ki aman Nebahat Hanım seninki bir tarafta dursun karışma. Biz satın alacağız onu.
Ne? Satan ar- yapan arkadaşların mı?
Şey, vaktimiz yok.
<laughs>
Seninki düzgün oluyor. Hem yap, karesi düzgün hem de e, aç, açılmış kıymalar falan görünmüyor derdi. Benimkini alırlardı. Yani şey derlerdi. Karıştırmazlardı başkasının tepsisini.
Şuna bak, yukarı komşunun çocuğu da.
<laughs>
Çocuk var ya yürümüyor yürümüyor. Full koşuyor. Daha hani güncelleme gelmemiş. Hani yürüme becerileri eklenmemiş. Sadece koşuyor çocuk. Forrest Gump gibi yürüyemiyor, koşuyor sadece. Ama yani biz ondan daha beterdik. Yani o yüzden hiç <laughs> şikayet etmiyorum.
Değil mi?
Yani geçsin oynasın çocuk. Şu saatten sonra fark mark dönmez de.
Burası yarışma değil oğlum. Sakin ol, yavaş ol.
Olsun yani, yine de bir challenge yaptık seninle.
Değil mi? İnsanda bir şey olunca mesela rakip oluyor yanındakinden az yapıp da ağır olunca.
Tabii canım. Sen, sen de öyle değil miydin? Anlatıyordun ya. Şey, iş yerinde.
<laughs> Ramazan'da bir tane abla vardı benden büyük. O da çok ağır yapardı. Şey derdi, nezaket derdi, Nebahat demezdi de nezaket. Ezan yaklaştı, biraz yardım etsene bana. Allah'ım dayanamaz yardım ederdim. Kadın hep beklerdi.
Kendi mantısı dururken. Anne ondan para kazanıyorsun. Şey gibi bir şey bu. Sen kazanmıyorsun, o kazanıyor. An- anlıyordun değil mi durumu yani?
<laughs> Aynen, aynen. Hatta şey diyordu, öbürleri de diyordu, sen kendinkini yap. Herkesin yani yemeği var, evi var. Saat yaklaşıyor ya ezan vaktine yetişemeyince.
Şey var yani, potada kendi yemeğini bırakıp başkasının <laughs> yemeğini yapmak gibi bir şey bu.
<laughs> Ondan sonra bir de hakkını helal et derdi. Ediyorum hakkımı, ne olacak derdim. Gönlümden isteyerek ediyordum.
Bu yaprak sarmasıydı, mantıydı, yuvarlama köfteydi, içli köfteydi.
İçli köfte yapalım bir gün Sefa.
Olur vallahi, ben zaten sana yarışmada dediydim ya, <laughs> affet anne oğlum.
Tamam yapalım dur. İçli köfte de güzel olur şeye. Hem de size.
Aman beş yüz tane içli köfte videosu var zaten.
Olsun, herkesin ne derler ya, her yiğidin bir yemek yiyişi var derler ya, bizimki de.
Yoğurt.
Yoğurt mu? Yoğurt.
Şey, Kemal Sunal gibi. O da hep <laughs> deyim atasözlerini şey yanlış söylüyor ya.
Aynı şey Sefa, hani Kemal Sunal'ın filmi miydi bir şeyde? İyi bir şey olunca akraban çok çıkıyordu ya. Sen yarışmaya katıldığında hiç benim tanımadığım akrabalarım çıktı ortaya.
Vallahi.
<laughs> Benim yani amcamın çocukları, görüşmediğim kişiler şey buradan geçerken nerede İstanbul'da oturuyorlarmış, size uğrayalım gibicesine Fatma'ya mesaj atıyorlarmış.
Hayırdır kırk beş yıldır uğramadım bugün diye.
<laughs> Aynen, hiç yani şey etmediğim akrabalarım sahip çıktı. Bir de piyango vursa ne olurmuş?
Yarışma öncesi sonrası hiçbir fark var mı bende?
Yok.
E, yine aynı arkadaşlarımla görüşüyorum.
Değil mi arkadaşlarından?
Ha.
Yani çevren aynı, arkadaşların aynı.
Çevrem aynı yani yani
Niye özümü şey unutayım ki?
ö- öz değil hani yola çıkarken hani şey derler ya, yolun başındaki arkadaşlarının yol, yola çıktığında yolda tanıştığın kişilerle değişirsen filan filan bir söz var ya işte, anlamadım.
Hı. Hı hı.
İşte o yani ondan.
Değişmeyeceksin. Ne yesen o. Ne oldu?
Seninkiler açık oluyor.
Açıyor, açılıyor mu?
Açık abi bak bak.
Hayır. O, olabilir. İçinden bir tane çıkabilir.
E bende hiç yok.
Olabilir o kadardan Sefa.
E bende niye hiç yok? Biz burayı hızlıca bitirelim.
Bitti bitti.
Bundan sonra bitince bakalım kim kaç gram, kaç kilo sıkmış. O zaman görüşürüz arkadaşlar.
<laughs>
Bitti. Bakalım. <laughs> Kazanan, kazanan az çok belli de. Bir de yani işi resmiyete dökelim.
Evet, Sefa'nınki ne kadar? Annesininkine kadar.
iki yüz yirmi üç gram. Hiç yoktan iyidir. iki yüz yirmi üç gram. Seninki?
Benimki de.
Allah'ım kaplara da olmuyor, taşıyor.
Hı, şunu da.
Maşallah.
Dur, sıfırla.
Hı, tamam.
yedi yüz kırk beş.
iki yüz yirmi üç. Anneminki de
yedi yüz kırk beş. Üç katı mı oluyor?
tam.
Olacak. Olacak o kadar benim tecrübe.
Ama yani şimdi bak.
Hı.
Eciş cücüş. Gerçi bu da aynı. Neyse tamam.
Aynı.
İddiaya gerek yok. O zaman biz bunları pişirmeye gidelim. Zaten bir de ezan okunuyor. O zamana kadar suyumuz kaynar. Geliriz. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Valla içeri girdim böyle bir beş dakikalığına oyun, oyun oynuyordum. Annem hemencecik suyu kaynatmış. Salçayı hazırlamış. Yoğurdu da sarımsaklamış.
Sosunu anlatmana gerek varsa
Sosu anlatırız. Şunları kazasız belasız bir dökeyim.
tuzunu da attım. Biraz
Ha yine zaten
mantıya tuz atılır.
mantı da şey gibi, makarna gibi, buna bolca tuz atıyoruz.
Makarna gibi. Erişteye, mantıya, makarnaya hep atılır.
Salçasını söyleyeyim. Salçası zaten kısacık. Ee, tereyağı, sıvı yağ, salça, tuz, karabiber, pul biber.
Tereyağı, sıvı yağ.
Ben bunları koyuyorum. Güzel oluyor. En sonunda üstüne biraz e, nane döküyoruz biz. E, isteyen döker, isteyen dökmez.
Sever.
Ama yani nane güzel oluyor mantıya. Ee, buradaki mantıyı da fazla değil. Yaklaşık bir maksimum ben beş dakika pişiriyorum. Hamur olmasını istemiyorum.
Taze olduğu için hemen
Ha, taze ma- şey mantı olduğu için de zaten hızlı pişer.
Biraz daha koyayım mı?
Hadi koy anne, az daha koy. Bana fazla yedirecek ya. Mantı bu kadar. Birazdan tabaklayıp bir güzel yiyeceğiz arkadaşlar.
Servise hazır edeceğim.
Ben tabaklayacağız, yiyeceğiz diyorum. Annem servise hazır edeceğiz diyor. Anne sen bu YouTube işini çözmüşsün.
<laughs> Kaç ay önce MasterChef'e izledim.
Kan- kanalı sana bırakıyorum.
Ee, şey.
Kanalı sana bırakıyor. Londra'ya gidiyorum ben.
İnşallah hadi. Hayırlı uğurlu olsun.
İyi.
Hayırlı.
Arkadaşlar birazdan görüşürüz. Mantıyı pişirdik geldik. Annemin ezici üstünlüğüyle sonuçlandı <laughs> mantı sıkma aşamamız. Fazla dillendirmek istemiyorum.
Aşıklar şey dermiş ya, kapışırmış ya, ona döndü mantımız bizim.
Ee, neyse porsiyonlayalım, yiyelim bir güzel. Bir sana, bir bana. Biz mantıyı böyle susuz yiyoruz. Sadece hani e, biraz dibinde aynen sulu oluyor ki hani sosu mesela şöyle.
Hafif sulu olabilir.
Hani şu su seviyesi yetiyor yani. O da hani sosu olsun diye güzel bir şekilde.
Yeter, çok koyma bunu.
Dur az daha.
Genel olur.
Oo. Önce salça mı yoğurt mu?
Fark etmez, isteğe bağlı. Yoğurt daha iyi olur.
Yani bunun bir de sunum aşaması var yani renk uyumu var, bir şey var anne.
Hmm.
Şimdi önce altta beyaz olsun. Böyle sarımsaklı yoğurdumuzu güzel gezdiriyoruz. Şöyle.
Oğlumun eli değdi, taş olsa yenir. Taş olsa yumuşar bu şimdi.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Anne şu Fatma Girik filmleri var, onun gibi konuşma. Ne? Toprak Ana mıydı?
Evet. Taş olsa yerim elinde.
Birazdan beni kartallar alıp kaçıracak.
<laughs> Kaçırmasın, merak etme.
Nanemizi de dökelim. Bu kadar.
Hmm. Çok güzel.
Her zamanki gibi güzel. Biz alıştık bu lezzete. Hop.
İstersen acı biber de olur. Başka baharatlar da istersen.
Değil mi? Acısı biraz az.
Acısı az.
Acı dolduralım. Bugünlük bizden bu kadar. Buyur söyle.
Sefa oğlumun kanalını izlemeyi bırakmayın. Hepinizi öpüyorum.
<laughs> Öyle değil. Abone olmayı,
Ha, abone olmayı, takip etmeyi, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.
beğenmeyi, yorum atmayı.
Öptüm hepinizi çocuklar.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Benden bu kadar olur. Ne yapayım acemi?